Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar ben de varım.
Bertuğ da var. Bertuğ
Evet.
Bertuğ ve Karan'la birlikte futbol çekişiyoruz arkadaşlar.
64.
Ama penaltı mıydı?
Futbol maçı yapıyoruz.
Futbol maçı
Evet.
Barkın'la ben vs atacağım.
yapıyoruz.
Evet. Ben eldivenlerimi giyeyim.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce Barkın kanalına mutlaka abone olun. Bu da bu ikisinin kanalı var.
Bertuğ 64'e de abone olmayı unutmayın.
Bertuğ 64, bir de Karan
Arkadaşlar Karan Turan'a da abone olun.
Karan Turan var burada da.
Turan. Arkadaşlar Karan'ı hiç görmediniz. Burada işte Karan. Siz de videoların devamı için arkadaşlar abone olun.
Adam öldü. Abone.
3 kanala yani. Bu hep üçümüzün kanalına abone olun ve like atın. Mutlaka.
Arkadaşlar bakın hava nereden bakarsanız 36-37 derece.
Evet
Lütfen.
Biz bu sıcakta video çekiyoruz.
arkadaşlar. Ya da iki maç çektik arkadaşlar bundan önce. Bundan
Evet.
Karan
önce iki maç çektik.
Bir. Evet.
sayesinde, Karan yüzünden dedi çekelim. Ben de ne zamandır uzun video atmıyordum.
<clears throat>
Kendi kanalımda çektim. Karan'ın kanalında çektik.
Bir de benim.
Şimdi Barkın'ın kanalında zamanı.
Evet arkadaşlar.
Canlı yayın olsa zaten 1,5 saat olurdu.
Yani istesek.
Gerçek maç. Ya ağlamayın. Ya bak bir gün 22 kişi toplayalım. 11-11 takım oluşturalım.
Tamam.
1,5 saat maç yapalım.
Allah.
İki devre.
İki devre.
<laughs> Öyle bir şey olsa iyi olmaz mıydı bu arada?
Olur da biz onu YouTube'a nasıl göndereceğiz
Hadi be. 11 1,5
<clears throat>
onun için.
dakika oldu oğlum.
Ben canlı yayın açardım. Benim canlı yayın istediğim kadar yaparım.
Evet arkadaşlar.
Ama sadece benim kanalımda oluyor.
Maçımıza geçelim.
Hadi Karan başlat.
Arkadaşlar ben yenmemi
Arkadaşlar Karan'ın tam buradan çapana goller atacağım.
arkadaşlar benim yenmemi istiyorsanız abone olun. Bertuğ'un yenmesini istiyorsanız like atın.
Galip olacağım, galip.
Ben yeneyim.
Karan kaç yersin benden bugün? Bir 8-9.
<laughs> Ne kanka?
Şaka şaka o kadar değil de.
Cam pazarı mı yapıyoruz?
Bir 3 tane falan atarım ya.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar kaleci eldivenlerimi giyiyorum. Hepsi bot.
Karan vuruyorum ben.
Hayır sakın.
Bir dakika. Heh. Tamam.
Bertuğ atma bak. Bir de topun arkasına koşturacağız. Hadi geçin artık dosunlar.
Takımı çekiyorum.
Dosunlar.
Tamam.
Hazırız dayı oğlu.
Hazırız efendim.
Lan fosforlu fosforlu. Aa.
Arkadaşlar ben kazanırsam abone olun.
Hadi. Ya tamam hadi hadi yürü.
Maşallah. Kanka sen de hep uzaktan tutuyorsun ha. Böyle olmaz.
Oha. Uzaktan mı? Daha yeni zıpladım. Arkadaşlar bir tane voley attım da. Direği sıyırdım.
Aha gol attım kanka.
Kanka voley olduğu için vurdum. Yoksa vurmazdım.
Hadi.
Tam şöyle voleylik geldi. Vurdum, direği sıyırdım.
Arkadaşlar.
Abi Alisson Becker forması ne alaka ya? Kaleci olacağım diye geldim. İki maç kaleci oldum bu maçta.
Hadi.
Ana kaleci atamdım.
Oğlum bu arada Bertuğ yener ya. Keşke Bertuğ'la yapmasaydım.
<laughs>
Oha ya kaleci.
Gol.
Kaleci bot arkadaşlar.
Barkın sen kaleye geç.
Yeni gol sevincim bu.
Bot Karan apuç golü yiyor.
Bot karan.
Evet, gol sevincim bu arkadaşlar benim.
<laughs>
Arkadaşlar ben daha bir senelik kaleciyim. Barkın hiç hayatında nereden bakarsan 5 maça katıldı
Arkadaşlar ama apuçu yemez ya.
Ya çekilin bir kendi gol sevincimi yapacağım ya.
hayatında.
Rashford'dan çalmış.
<laughs>
Ne alaka lan?
Rashford'un gol sevinci oğlum.
Oğlum bakın.
Dayak dayak.
Bakın bir şey söyleyeyim mi? Aramızdaki en kötü oynayan Barkın, ondan sonra ben, ondan sonra Bertuğ.
Ben yeni kendime daha bugün gol sevinci
Aldı.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
buldum böyle.
Barkın mı daha iyi oynuyor ben?
Oğlum boş verin hadi başlayın ya.
Hadi başla.
Ha, sen hayatında daha futbol nereden oynamadın ya? Hadi.
Bu arada. Oha.
Bertuğ'dan bile bile gol yiyeceğim. Oğlum kaleye gelseydim orada Bertuğ kurtarmayacaktım.
%100 goldü. Yine dışarı yolladım ya.
Evet arkadaşlar.
Şu çatal direğine çarptı, içeri girse yılın golü. Zaten yılın golü atacağım ben birazdan da 1-0 önemli.
Ben bir kere bir koymuşum arkadaşlar. Tam alt 90 kanka.
Arkadaşlar geçen seneyi anlatıyor Karan size.
Geçen sene mi oğlum, bu sene ya?
Aynen. Ne zaman attın sen o golü?
Ya İra'ya?
Eray'a mı?
Ha?
He, şuradan bir tane attı arkadaşlar.
He he evet.
Bakın bir bakın buraya. Şuradan zıpladı. Alt köşeye gitti. Top gol oldu.
Hem de kalecinin abucundan.
Hadi oğlum ya. Oğlum benim daha güzel gollerim var.
Karan hadi.
Ona ben çatala asıyorum.
Başlatıyorum.
Başla.
Arkadaşlar bakın nasıl dikiyor.
Uzaya atma bak.
Çok iyi dikti. Karan nasıl dikiş? <laughs>
Boş ver, devam et. İkimizden de çıkmadı.
Arkadaşlar Barkın ağlıyor.
He, alıyorum arkadaşlar ya.
<laughs>
Karan üzülüyor orada 5 saat. Gol yerim diye. Ha.
Oo!
Çok iyi kurtarış kanka cidden.
<laughs>
Öyle bir seviniyorsun ki. Ben senin uzaktaki füzeni köşeye yattım çıkardım. Bir şey ağzımı açıyordum.
Allah'tan kurtardım. Oğlum yarım saat videoda onu anlattım. Arkadaşlar Bertuğ'un kanalında izleyebilirsiniz. Tam şurada çıkardı bak. Top tam geliyordu.
Hadi gol geliyor.
Gol geliyor.
<laughs> Bak Quaresma golü geliyor.
Hadi Barkın oğlum bassana adama.
Allah.
Arkadaşlar bunlar bot. Bot.
Ne diyorsun?
Ben de botum. Bunlar da.
Bakın arkadaşlar şimdi Barkın pazardan ekmek almaya gidecek.
<laughs> Şaka yapıyorum bu arada, yanlış anlamayın. Barkın'la ikimiz aynı seviyede sayılırız. Ama o koşma konusunda biraz daha iyi.
Oo. <laughs>
Barkın aynen çok iyi yani benden.
Her yer kırıldı.
Ve arkadaşlar şu az önce Range Rover arabayı yıktı <laughs> Bertuğ. Arena marka.
Yok Karan yaptı.
Sahibi varsa <laughs> lütfen konuşabilir.
Ben çok sert oldum.
Ya ne yaptı?
Şaka yapıyorum. Arena değil markası. Bir tane Arena diye vardı burada.
Oo, ben sizin gelmenizi mi bekliyorum?
Ay ya Karan oğlum ya, onu ben bile kurtarırdım ya.
Oha ya, oha ya arkadaşlar görüyor musun? Sen.
Evet kurtarırdım.
<laughs>
Arkadaşlar bu Karan da hiçbir şut kurtaramadı.
Çekil bakayım.
Evet arkadaşlar. Ben botum çünkü. <laughs> Acaba bile bile mi yapıyorum? Arkadaşlar Allah Kur'an çarpsın bile bile yapıyorum.
Of ya.
Allah Kur'an.
Ben şimdi işte bu yüzden yapmak istemiyorum.
Çünkü yeniliyorsun.
Kanka ondan değil, ben de yapmak istemiyordum, yenilmekten alakası yok. Saldım
Bertuğ'u yenmez zaten.
ya salma altında değil.
Oğlum ben ne yapayım ya?
Yani şöyle bir şey. Emegara'yla Ronaldo düşün yani.
Lan çatala giriyor şaşırtmalı.
Parmağımdaydı. Kurtardım arkadaşlar.
Çok terledim ya, bu ne?
Demek ki bot değilmişim.
Kaç dakika oldu?
7.
7.
Başarılı bakın nasıl yapıyorlar arkadaşlar. Hemen videoyu kapatmak istiyorlar.
Hayır, 12 dakika olunca kapatacağım.
Ben videoyu kapatmayacağım diye savaş çıktı arkadaşlar orada. Benim kanalımdan izleyebilirsiniz.
Hadi.
Karan Turan.
Arkadaşlar benim kanalım zaten Barkın, oraya da abone olun.
Hadi gel Allah. <laughs> Arkadaşlar hepsini şaka amaçlı yapıyorum. Yanlış anlamayın. Barkın'la Bertuğ benim en yakın arkadaşım.
Karan geliyor. Ne diyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar mutlaka Barkın kanalına abone olun.
Maşallah.
Top dağlara taşlara. Ben oraya koşamam.
Tam koşarsın kesin.
Ben hayatta almam artık.
Tamam ben alıyorum. Arkadaşlar hepsi üşengeç.
Arkadaşlar bu maç biraz zorlu oldu bana göre çünkü terledik. Bundan önce iki maç attık arkadaşlar. O da Bertuğ ve Karan'ın kanalındaydı. Yani ben çok zor yenemiyorum.
Artık penaltı.
Ya arkadaşlar harbiden penaltı ya.
İlk benim.
Her yerimde arkadaşlar ter akıyor biliyorsunuz yani.
Karan köşe tutacağım.
Ter akıyor yani.
Ya Karan.
O işi bana bırak. Ben hep yaptığım gibi.
Ya Karan penaltıda köşe
Ya bunun penaltı.
Ya oğlum ya ben köşe tutmak istemiyorum ya.
tutacağım. Ya tutacağım.
Hayır.
O zaman Bertuğ kaleci olsun.
Hayır. Hayır.
Oğlum gerçek maçta kaleciler köşe tutmuyor mu?
Hadi. Hadi.
Gerçek maçta zaten.
Ben gerçek kaleci değilim. Hadi.
Ben bile köşe tuttum demin çıkardım.
Arkadaşlar ben kendi taktiğimi yapacağım.
Ne penaltı oğlum ya.
Zaten.
Karışmayın. Biraz dibimden atın.
Ne tarafa atayım?
Dibimden atsaydım. Biraz geriden atın oğlum ya.
Ha ne tarafa atayım onu söyle.
Kanka biraz geriden atın yani. Böyle bu kadar olur mu yani?
Tamam hadi.
Kaç maçtan beri tartışıyoruz.
Ne tarafa atayım?
Ya at işte ya.
Bu tarafa.
Ha at.
<laughs>
Hadi be.
Top ağlarda.
Yuh.
Oğlum alta yapıştırdı. Ben ne yaptım? Yok mu? Yok mu? Sen o golü hayatında atmadın BARKIN.
Hayır oha. Ne yapıyorsun Karan?
Sen o maçı hayatında atmadın.
Barkın çekmeyeceksen ben bir daha çekiyorum.
Ne?
Ben bir daha çekeyim.
Atmıştır. Ben bilmiyorum tabii o kadar.
Sonra ben de iki kere.
Yani görmedim de yani. Sakin olun yani.
Arkadaşlar BARKIN kanalına, sonra Bertuğ, sonra Karan kanalına.
Tam Karan geliyor.
Şakalaşıyoruz bu arada, yanlış anlamayın.
Karan!
Bertuğ bak üstüme zıplama.
At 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 hadi hadi at hadi. Çıktı. Arkadaşlar gördünüz mü?
Ya maç yapmayayım artık ya.
Abi adam hayatında ilk defa penaltı çıkardı ya.
O hayatımda.
Evet.
Yanlış bilgi değil bu.
Ben bir kere Bertuğ'un vuruşunu tam altında yakaladım, hatırlıyor musun? Şu kalede. Dün antrenman yaparken.
He?
Ne?
Sen yoktun.
Ha o kan.
Dün var ya.
Evet ben yoktum.
Dün.
Dün 2 gün önce mi ne işte bilmiyorum.
Ne yaptık ki?
Neyse kapatalım videoyu artık.
Neyse arkadaşlar.
Sen çekecek misin?
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz BARKIN kanalına, Bertuğ 64 kanal, aman Bertuğ kanalına, BARKIN aman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz BARKIN
Kelleni öpeyim. Keltoşum. Keltoşum sen de gel. Oh.
<laughs>
kanalına, Bertuğ kanalına ve Karan Turan kanalına arkadaşlar abone olun. Bertuğ yuh ya.
Adamı öldürmeye çalışıyorum sadece yani.
Arkadaşlar BARKIN kanalına, Bertuğ 64 kanalına ve Karan Turan kanalına abone olun.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay arkadaşlar.
3
Aç kapıyı, Aras Kargo geliyor.
Arkadaşlar lütfen yaz mevsiminde ben bir 30 abone olmak istiyorum.
Ya ne anlatıyorsun abi kapa ya.
Lütfen beni like yapın. Abone olun.
BARKIN.
30 mu? Seni 30 bin yapalım koçum.
Size güveniyoruz. Siz ben 30 bin ol.
Seni 30 bin yapacağız.
Ben 30 mu olayım? Ben 30 olayım da yeter.
Arkadaşlar BARKIN kanalına mutlaka abone olun. Bay bay. 2000 abone olun.
Görüşmek üzere.
2000 abone olalım. Abone olun.
Kaçırıyoruz.